Cümleten selam aleyküm. Gaziantep'ten Türkiye'mizin 81 iline selam, sevgi, saygılarımla. Videomuza denk düşen abilerimize, kardeşlerimize selam, sevgi, saygılarımla. Rafık, 2-3 gündür çok rahatsızım. Biraz da sesim kısık çıkıyor, kusura bakmayın. Abi biraz evvel dama çıktım, acı kuşları bıraktım. Halim yok bugünlerde hiç. İşe de gidemedim. Bir an sıcak oluyor, bir an soğuk oluyor, ondan mıdır bilmiyorum ama bir halsizliktir gidiyor üzerimde. Bu sırada dedim bizi takip eden abilerimizden, kardeşlerimizden uzak olmayak. Bir boşluk an bulduk. Bir video çekek dedim. Dayı videolarımızda görmüşsünüzdür. Bir göv alacak kuyruğu beyaz, hafif kepezli gibi evin yavrusu benim. 2-3 gün evvel kaybolmuş hayvan. Ben sabahleyin işe giderken dama bırakayım gideyim. Kırkık olmayanları. Nereye gidik? Tele mi çarpık? Bir şey mi oluk? Bilmeyeyim. Evin yavrusu yani. Ama bende bir yaşında. O kayıp. Dün söylemesi ayıp rafım. Kardeşlerim geldi. Oğuzeli'nden. Antep'in bir ilçesi. Oğuzeli. Ama burada söylemesi ayıp yemek yiyik. Akşam saatiydi. Dayıyorum baktım kuşun içinde bir kırmızı alaca. Yani sevilir, güzel bir kuş. Ufak tip, kuyruğu beyaz. Burada kalabalık, baktım aşağı inmeyin. Ben dedim acele etmeyeyim dedim dayı. Yavaş yavaş kuşları aşağı indirdim. Kendi bir iki kuştan yukarıda kaldı. Çıktım öpledim. Tam bizim evin arkasının biteceği tek katlı bir yer. Acı oğlan da biraz şey. Yani ne bileyim, sevilir bir tip değil. Abi o benim, abi o benim. Ya 18-20 yaşında genç bir çocuk. Kalbini kırmayayım dedim. Kuş hiç önemli değil. Veririm. Verdim de onu. Kendine dedim artık acı kuşa muşa saat çıkma, isteme, vermem. Niye vermem dayı? Onu da açıklayayım. Sonra bana kızıyorlar. Bazı takipçilerim. Dayı Bitişik evden bizi dövüştürüyordu. Adamın damını tahta doldurmuş. Sunta, tahta kırığı, ezilmiş patates, küçük ezilmiş patlıcan. Komşu da bellemiş ben ya, ben dedim adama, dayı dedim bak biz bitişik, sen çukurdasın. Ben buraya niye malzeme atayım? Ben 15-16 yıldır buradayım. Hiç sen benim bir şey attığımı, dama çıktığımı gördün mü? Yok. Aradık taradık o. Lan dayı dama çıktım ki şiş şiş şu tel serdiğimiz şeyler yok mu, demirler? Onun ince şişleri, 3 tane benim damımda tel var. Ta arkadan buraya kuşu konduğunda biz evde yokken atik. Damdan bir sürü patates, takla kırığı, ezik balcan. Lan dayı yorum. Ayıp değil mi? Bir ara benim dükkanım varken söylemesi ayıp. Babası da benimle çalışıyordu dayı, halfemdi. Yaşlı bir adam. Hasta da adam. Gittim yanına dedim dayı yorum böyle olmaz. Bak bizi komşumuzdan kötü değil. Ya dedi bağırdım dedi, dövdüm dedi, kızdım dedi, abisi dövdü dedi. Başımıza bela olup dedi. Başınızı ağrıtmayayım dayı. Verdim kuşunu. Al dedim ağam. Acı kuş için gelme. Vermememin sebebi belki kuşum buraya düşerse dayı terger. Bunun yüzünü işine gitmeymiş adam. Ya o elin damını taş doldurmak ne, dayı takta doldurmak ne? Ben bugüne kadar komşum varken bitişe bile çıkmadım. Yani bizi bu saatten sonra tartıştırayım, ettireyim. Ayıp değil mi ya? Niye biz laf yiyek ki durduk yerde? Gel gene o alacasını verdim dayı. Acı da kuşa da dedim gelme isteme. Belki dedim kuşun muşu tutturursa. Ya bir katlı yer ya, bir katlı. Sokaktan evi görmüyor hayvan kalktığı zaman. Adını eylettik verdik ham. Anlattık, inşallah bir daha gelmez. İnşallah şu kuşçuluğu da terger. Kendine uymuyor yani. Şimdi bazı adamın yeri olur, bilmem ne der. Kuştan anlar, anlamıyor da, uymuyor da. Oğuz elinde sevdiğim bir akrabam var. Halamın oğlu dışarıda kendi. Küçük bir oğlu var, 15, 14-15 yaşlarında herhalde. Belki de ondan da küçük. Acı dama 3-5 kuş koymuş. Acı Fethamen bana kuş versin, kuş versin. Dün emmisi bizdeydi. O şeyi verdim dayı. Bozbozu yavruyu. Şu beyaz bir yavru tuttuyduk. Onu verdim. Geçen gün tuttuğumuz martı bir yavruyu verdim. Ha şu şeyi verdim dayı. Kılıç kanat döneğe verdim 4 tane. 4-5 tane de evinde varmış. Dedim hem okuldan gelir de kuşunu uçurursan oldukça ben sana veririm, gönderirim. Ama yok okulum okulu terger de bu kuş peşine düşeyim dersen damdakilerini de alır gelirim. Söz dedim Erem.
Diyorum dayı dışarı korkuk çocuğumuzu göndermeye bilmek. Mahallemizde yabancı insanlar çok. Yani hepimizin tüm Türkiye genelinde. Eski komşuluk, hal hatır yok. Eskiden bir baştan ta öbür başa herkes birbirini tanırdı dayı. Karnın acıkır, çalarsın Zennip teyzenin kapısını. Zennip teyze. Anam bile evde yok. Ac bizim karnımız aç, gelin gelin gelin. Ev ekmeğin içine salça çalar. Peynir koyar, ne bileyim sana çay koyar. Yani güzel bir komşuluk vardı dayı. Şimdi söyleme sahip bitişeğini tanımayın. Vallahi bitişeğini tanımayın dayı. Onun için de korkuk dayı ya. Niye yalan söyleyeyim? Yani çocuklarımızı dışarı salmaya korkuyor. Durum böyle dayı. Bir Zeki abim, Zeki Kaya. Geçen kızmış bana biraz. Ben her türlü eleştiriye açığım. Hepsi benim abim, kardeşimsiniz. Bu işte güzellik de olur, eleştiri de olur. Bunların hepsini tabii ki kendi aramızda konuşacağız, anlatacağız, çözeceğiz. Dayı. Neye kızmış Zeki abim? Yavruya kızmış. Zeki abi. Söyleme sahip. Ortalama 15 yıl oldu buraya geldim. Dayı 2010'da geldim. Burada benim sülüm yok. Zeki abi. Hiçbirinin damını bilmem. Aa, şurada yolda karşılaşsak vallahi tanımam. Hakikat tanımam yani. Aa, şu bir kuşu alayım dayı. Bir kuş gördüm de sanki. Belki videoda bir kuş düşerse kısmet olur. Video biraz heyecanlı olur. <clears throat> Diyorum Zeki dayı. 15 yıldır buradayım hakikaten. Buradaki hiçbir kuşçuyu tanımam. Hiçbirini söyleme sahip. Evine gitmedim. Kapısına gitmedim. Gitmem de huyum değil. Hiç huyum değil. Daha imkanı yok. Benim burada söyleme sahip. Bugün hala belki 30'a yakın yavrum gitti. Hiçbir tanesi sormadı da gelmedi de ben de gidip istemedim. Burada Şam'ım gitti dayı. Ağım gitti. Merdim gitti. Müsaitim gitti. Videomu takip ettinse bilirsin abi. Sarı kuyruğum gitti. Yani hep iyi kuşlarım gitti. Bir tanesinin kapısını çalmadım. Ne çakmış kuyruklarım gitti. Kırmızısı, göğü, sarısı. Çok kaliteli kuşum gitti dayı. Çok.
Diyorum vallahi daha birinin kapısını bilmem, birinin kapısını çalmam. Kuş için önem vermem dayı. Burada bazı konan yavru da olur. İri kuş da olur. Kondu mu da ben de kimseye vermem yani. Şu adam kapına gelmiş ayrı da. Yoksa kolay kolay ben de vermem. Kimsenin kapısına da gitmem dayı. Doğru söyleyin, yavruyu ben beklemedim, etmedim de. Benim bugüne kadar giden yavrularım hiçbirini dayı sormadılar bile. Vallahi sormadılar ha. Az ilerimde adam, şurada arada bir tanışımız var. İşte demiş, Çıksort'tan gelen adamın şamısını tuttum. O ara bir kara kuyruğum falan tuttu. O dönemler. O da demiş ya o adam kuşa muşa bakmaz. Şey etmez, önemsemez. Hakikaten de önemsemem dayı. Gitmiş gitmiş, güle güle gitsin. Gelmiş gelmiş bizim. Onun için dayı geleni yavru olduğunda hele hava sıcaksa kırkayım. Atı dolduruyor. Kendiliğinden düzene bini vücudu irileşiyor. Söylemesi ayıp. Yani onun için kızma dayı. Benim burada nelerim gitti dayı, nelerim. Aklın almayacak şeylerim gitti dayı. Kuşlarım. Hakikaten de hiç kimsenin kapısına gitmedim. Gitmem, istemem. Yok dayı, gerek yok. Beni seviyse kalsın benim damda ya. Gitmesin. Onun için gönül koyma dayı bana. Yavru olur, iri olur. Beneye gider ötekisi gelir. Çünkü benim sülüm yok dayı. Onun için bana gönül koyma dayı, sana zahmet. Ben hep yapıcı yönden biriyim. Kırıcılığı hiç sevmem. Sana yemin edeyim şimdi. Nefes alacak halim yok, konuşacak halim yok. Hem dedim acı bir video çekek. Hem dedim abilerimizden bir sohbet edek. Ta o yavruya kızdığında ben şey yapacaktım da. Burada gönül koyacak bir şey yok Zeki abi. İsmin tam olarak herhalde Zeki'ydi ya. Abi kusura bakmayın hatırlayayım da. Onun için de ya göv alacağım kayboldu. Aa, geçen gün abilerim bilir kırmızı dönem gitti, göv dönem gitti. Göv alacağım gitti, kara alacağım gitti. Ya nelerim gitti dayı ya. Akıl olmaz güzel kuşlarım gitti. Yok dayı, hiç kimsenin kapısına gitmedim. Gitmem de sevmem de dayı. Zaten beni seviyse burada kalsın. Onun için gönül koyma dayı. Yavruyu kırpmamın sebebi de burada yemini yesin, suyunu alsın, hepsi zayıf, küçük. Tam kendine gelsin diye.
Yoksa kuşa önem versem bana 4 tane çocuğa gönderdim. Hediye ettim. Yani daha da olsa daha da veririm. O önemli değil. Onun için dayı sana zahmet. Gönül koymayın bak. Gelin hele beri gelin. Dayı hem konuşayım hem bir iki tane. Bir takta kanat kırmızı alaca geçti. Ve sarmaz yer geçti. Kuşu kaldırdım da kaybettim. Şimdi videoyu da kapatmak istemiyorum. Onun için dayı bana dediğim gibi acı kızmayın. Her türlü eleştiriye açığım. Dediğim gibi kızmam böyle şeye. Ben iyi yönlerine bakarım o lafların. Onun için zeka benim alveri yaptığım hiç kimsem yok. Çıksort'tan buraya taşınalım 15 yıl oldu. Daha kuşçularım burada çok. Kapısını bilirsem al sen gel benim yüzüme tükür. Yok dayı bilmem dayı. Kapısını da bilmem gitmem de yani. Niye insanları rahatsız edeyim? Gereği yok dayı. Onun için gelen benim, giden benim değil dayı. Güzel kuş olur kırkarım. Kırpmasam da çüt ederim. Acı biraz böyle her zaman kuş alacak, edecek bir şeyim yok, durumum yok hakikaten. Bir fabrika işçisi ne olur? İyi olursa durumuna göre. Normal olursa hemen katarım. Şu bağa gelip de kuşu tutulan gelmez demesin. Ben illa katarım o kuşu. Kolay kolay satmam birine hediye etmezsem. Dayı, durum bu. Şimdiden beğenen elleriniz dert görmesin. Yorum yazan elleriniz dert görmesin. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Hepinizin işi rast gelsin. Dediğim gibi ufak tefek doğrumuz olur, yanlışımız olur. Bunu yorumda böyle anlatırsınız. Başımdan gözüm üstüne dayı. Verebileceğim bir cevap varsa veririm. Kimseye de gönül koymam. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Ne kadar abonemiz varsa hepsi benim abim, hepsi benim kardeşim. Hepiniz benim gönül dostumsunuz. Cümleten iyi akşamlar, saygılar, sevgiler.